İsmail basın toplantısına gidiyoruz. Olmasına rağmen e, her iki takım açısından da e, güzel bir maç oldu. Biz buraya normal şartlarda yani 6 gün antrenman yaparak geldik. E, milli takımdan dönen oyuncular daha da az 3-4 gün antrenman yaparak geldik. ve bazı oyuncularımızı ve sakat oyuncularımızı oynatmadık. Oyunun son bölümünde oyunu alarak hem onları koruduk hem de bütün takımdaki oyuncularımızı korumak adına bugün sakatlık riskini ortadan kaldırmak için e, yaygın bir şekilde 90 dakikayı bitirebilmeyi hedefliyorduk. Sonuçta bugünkü hazırlık maçını Zenit'in 35-40 bin yakın taraftarlarının gelmesi önem vermeleri, bu kadar güzel bir statta oynamamız tabii ki futbolcuların her iki takım futbolcuları da heyecanlandırdı, motive etti. Sonuçta Maç 0-0 berabere bitti. Penaltılarla e, Zenit maçı kazanmasını bildi. Zenit takımını tebrik ediyoruz. İstanbul'da biz Zenit'i ağırladığımız için bize de bugün e, geçen hafta e, yönetime kulübe bir davet geldi. Biz de davete icaz edip tekrar buraya Zenit'in daveti üzerine böyle bir turnuvaya katıldık. Ama dediğim gibi biz takım olarak şu anda buraya yüzde yüz hazır gelemedik. Hem hazırlanmaya çalışıyoruz hem de buradaki hazırlık maçlarını oynayıp güzel bir şekilde güzel bir kamp geçirip ülkemize geri dönmek istiyoruz. Bu kadar. First of all. First of all, good Uh, normally we could only train for the for six days before this match and there were some players who were in the national team so they came even later so they could train for three to four days and we had some injured players as well some players couldn't play today uh, so that's why we made some substitutions especially in the last part of the game to protect our team to protect our players and to avoid any injuries and uh, today there were approximately 35-40 thousand people in the stadium and it shows them how much importance they showed to this match. I think this, in this beautiful stadium there was a good atmosphere and it also made the players excited and motivated for this game. The result was a nil-nil draw and I uh, congratulate Zenith for winning this match in the penalty shootout. In Istanbul we hosted them before and after that we received an invitation, invitation from them. So that's why we came here. But we are not 100% ready. We are trying to be ready. We are training for that. And we want to have a good training camp here and go back to Istanbul like this. <laughs> Сегодня мы сыграли договорческую игру, но я считаю, что уровень игры получился хорошим. Мы тренировались всего 6 дней до этой игры, и некоторые из наших игроков были вызваны в свои национальные сборные, поэтому они присоединились к команде позже и тренировались всего 3-4 дня. Плюс к этому есть травмированные игроки, именно поэтому ближе к концу матча мы произвели довольно много замен. Сегодня на стадионе присутствовало примерно 35-40 тысяч болельщиков, что действует о э, высоком уровне игры и о проявленном интересе к, к этой игре. Э, хороший стадион, очень хорошая атмосфера, и играть в такой атмосфере действительно э, мотивирует э, наших игроков. Я э, понимаю, что вы знаете, что в основное время э, не выявил победителя счет 0-0, э, Список с этим я поздравляю Денис с победой в серии пенальти. Они приезжали к нам в Стамбул, как вы знаете, потом мы получили обратное приглашение сыграть здесь, и мы приехали. Хочу отметить, что на данный момент моя команда еще не готова на 100%, но я надеюсь, после этого турнира мы вернемся в Стамбул уже более подготовленными. Bugün e, bahsettiğiniz Fenerbahçe henüz tam olarak hazır değil. 6 gün antrenman yaptı. Buna karşılık Zenit 3. hazırlık başına olmuyordu ama sağda fiziksel açıdan çok bir fark görmedi. Fenerbahçe birçok bölümde karşılık verebildi. Bunu neye yoruyorsunuz? E, antrenmanları benim elbet etkidir ama futbolcular da derslerle çalışmışlar. Yani mi? Şöyle söyleyebilirim. Ee, öncelikle teşekkür ederim. Ee, Gerçekten çok zamanla yarışıyoruz şu anda. Ayın 26'sında bizim UEFA ön eleme maçımız var. Bir taraftan elimizde sakat oyuncular var. Bir taraftan milli takımda oynayıp geçen sene çok yıpranmış bir takım var. Her açıdan baktığınız zaman Debrom olduğu seçim, işte Dünya Kupası araya girdi vesaire. Bu kadar e, uzun bir lig geçiren oyuncuların daha fazla dinlenmeleri gerekirdi. Milli takım oyuncularına 4 gün fazla izin verdik. Normalde 28'inde toplayacaktık. 28-29'unda. E sonra dedik ki yani bu oyuncuların biraz daha dinlenmeye ihtiyacı var. Bunu yaptık. Bunu yaparken de sıkıştırılmış bir programla benim birinci planım hazırdı. Şu an ikinci planı devreye soktuk. Çok fazla yük vermeden birden her şeyi almadan yavaş yavaş kademe kademe gidiyoruz. Mesela bugün Jackie hiç oynatmadık. Son 15-20 dakika oynatabilirdik ama Diğer oyuncular da mesela 60-70'de oyuncu aldık milli takımdan dönen oyuncuları. Yük dağılımını hep bir oyunculara değil yayarak, yaygınlaştırarak bunu bu e, kamp dönemini geçirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde sakatlıklar olmadan hem güzel bir hazırlık dönemi geçirerek İstanbul'a bu şekilde dönmek istiyoruz. Tabii aramıza katılacak oyuncular da olacak. Bunların da planını yapıyoruz. Ama şu anda e, takımdaki enerji ve coşku gayet iyi durumda iyi çalışıyoruz. Hepsi çok istekliler. Bugün de bunu sahada bana gösterdiler. Onun için e, inşallah her geçen gün üstüne koyarak e, en iyi şekilde e, Avrupa önerleme maçına, UEFA Avrupa önerleme maçına en iyi şekilde hazırlanacağımızı düşünüyorum. So the question was, first of all, good luck for the new season. As you have mentioned before, the team is not ready yet. You have been training for six days. And the opponent has been training for three. Uh, sorry, the, the opponent played three friendly matches so far. But physical-wise, we didn't see a lot of difference on the pitch. I and mean, in some periods, you were superior to the opponent. How would you explain it? Do you think that this is a result of the training, or do you think that the players also trained well during the off season? So the response was: uh, first of all, thank you very much. We are competing with time because we will have a European game, qualification game soon and we have some injured players as well. Some players are very tired and devastated from the last season because it was a very long season for the team. There was the earthquake and then the election so that's why it was a very long season. In my opinion the players had to rest more so we gave four days extra for those who were in the national team. Actually, our plan was to start on 28th or 29th of uh, June, but uh, then we thought that the players had to rest even more. And we have a very tight schedule right now. Uh, I had a plan in my mind, but I had to change this plan. And now uh, we have a second plan, which we are implementing right now. We want to go step by step. We don't want to make a lot of load on the players. Uh, for example, Jacob didn't play today. We want to divide the lot to all players to avoid any injuries. And also, there will be some new players coming, joining the team. And we are also making plans about it as well. But in my opinion, right now, the energy in the team is good. And the players are very eager. Uh, and they showed it to, in today's match. So, day by day, we want to improve and prepare for the first official match. Of course, uh во-первых, удачу в новом сезоне. Как вы говорили, тренировались всего 6 дней, и команда не до конца готова. А в то же время «Зенит» сыграл уже три товарищеские игры. Но когда мы смотрели сегодня видео, мы не видели с учреждения подготовки большой разницы между двумя командами. Как вы считаете, почему? А потому что эти 6 дней были такие интенсивные и полезные, или потому что игроки сами в межсезонке поддерживали свою форму? Ответ. Действительно, мы сейчас немножко свернулись со временем, потому что очень скоро нам играть квалификацию в нашей европейской э, компании. Очень мало времени осталось. Очень плотный сезон предыдущий тур получился длинный, потому что там сначала было землетрясение, потом были выборы, э, и мы решили дать 4 дополнительных дня, э, чтобы отдохнули наши игроки. Мы хотели 29 июня начинать, но продлили отдых, очень плотный график, дали отдохнуть тем, кто играл за свои сборные. У меня в голове уже был план для сезонной подготовки, который теперь мне по ходу приходится переписывать, переделывать. Считаем, что мы уже запустили план Б для подготовки. Будем идти шаг за шагом, наращивать интенсивность. Я очень не хочу перегружать своих игроков. Вы заметили, что Джек сегодня не сыграл, я его сознательно не упустил. Мне очень важно сейчас избежать новых травм, потому что у нас есть а те, кто в Лазарете. не хочу, чтобы туда кто-то добавился еще, но мне очень понравилось, как давались